Aşk üç harften ibaret değil. Sevmek var, sevilmek var. Bir de sevilmemek var. Kavuşmak var, kavuşamamak var. Bir de platonik olanı var. Sağlık var, hastalık var, çaresizlik var. Erirse eteği, yanan bir dağ var. Her birinin kıyas edilmez tarafları var. Zihni nasırlıdır aşk sarhoşunun. Sızıp kalmıştır o kapıda. Tokmağa vurmaz ama tutunur. İbresi yare doğru olan bir pusula var. Yıldızına kanatlanan pervaneler var. Gidenlerin kalanlara mirası olan, terk edilmiş dünyaların şarkıları var. Güneşli günleri mırıldanan dizeler var. Halimizi gördükçe güneş, kıs kıs gülmez uzaklardan. Acı tatlı gülümser. Kimlerin üzerine doğmadım, kimlerin üzerine batmadım ki der. Halimizden anlar. Çünkü etrafında aşkla dönen bir dünya var. Büklüm büklüm aşk yolunda, kötünün kötüsü, iyinin iyisi, acı tatlı bir ölüm var. Neyse ki iki yüreğin muhabbetine öte bir yer var. Çünkü salkım saçak olup yarım kalanlar var.